Osmanlı'da hızlı ve özel haberleşme sistemini özel kişiler yapıyordu. İstanbul'dan Edirne'ye koşa koşa iki günde gidebilen özel kıyafetli, özel donanımlı kişiler vardı. Bunların en büyük özelliği padişahın çok özel mesajlarını iletiyor olmasıydı. Osmanlı Saray Teşkilatı'nda Peykane-i Has Ocağı adı verilen bu kurum, Sultanahmet civarındaki Peykhane Kışlası'nda barınan bir hizmet bölüğüydü. Peykler görevlerini ifa ederken yalın ayak gerçekleştirmişlerdir. Koşu eğitimine küçük yaştan başladıkları için Osmanlı peykleri belli bir eğitim çalışmasından sonra sarayın düzenlediği peyk seçme imtihanına katılırlardı. Uzak yerlere acele haber göndermekte kullanılan bu peykler gece dahi istirahat etmeden bütün gün boyu yirmi dört saat aralıksız koşabildikleri için daha çabuk hedeflerine ulaşabiliyor ve daha güvenilir sayılıyorlardı. Tam günlük performansları yüz yüz elli olan peykler İstanbul-Edirne arasındaki yüz elli altı kilometrelik mesafe için bir gün ve bir geceye ihtiyaç duyuyordu. Yani saatte ortalama altı buçuk kilometre koşuyorlardı. Kanuni dönemine ait bir seyahatnamede Sinan Paşa'nın peykinin bu mesafeyi bir günde alıp ertesi gün döndüğünü bile yazmaktadır. Peyklerin atlı olmamasının sebebi hem gizli haberleşme hem de daha hızlı ve kamuflaj imkanının olmasından kaynaklanıyordu. Atlı haberciler yorulan atlarını dinlendirmeleri lazımdı ve sadece gündüz gidebiliyorlardı. Yapılan araştırmalara göre atın günde doksan kilometre, iyi yetişmiş bir peykin ise yüz yirmi kilometre koşacağı belirtilmiştir. Peyklerin en belirgin özellikleri ağızlarındaki delikli demir toplarla koşmaları. Delikli demir topun düzenli burun solunumunu sağlaması ve dalaklanma olayı üzerinde etkili olduğu düşünülmekte. Aynı zamanda bu top ağzındaki tükürük salgısının devamlılığını sağlaması açısından da önemli. O dönem ve günümüz koşucularında da gözlenen ve kesin bir çözüm getirilememiş olan dalaklanma veya dalak tutması tabirleri, olay bu bir soru işaretidir. Rivayetlere göre peyklerin küçük yaşta özel bir operasyonla dalakların alınması da oldukça ilginç. Dizlerinin altında bağlı bulunan çıngıraklar ses çıkararak yol üstündeki küçük hayvanatın kaçışarak zarar görmesini sağlar. Bu çıngıraklar belli bir süre sonra tef gibi ses çıkarmaları nedeniyle peyklerin bir nevi tam konsantrasyona geçmelerine yardımcı olur, belirli bir ritmi yakaladıktan sonra manevi güçlerini de kullanarak uzun süre koşabilmelerini sağlar. Bazen de gittikleri yerlerde çocuklara bu şekerlerden ikram ederler. Ayrıca peykler durmaksızın gece gündüz süren bu uzun maraton boyunca bellerinde içli badem, akide şeker dolu bir mendil taşırlar. Güç kazanmak ve baygınlığı önlemek için belli aralıklarla bunları yerler. Peykler bellerine gümüş kemer takar, yeşil gömlek giyerler. Başına külah giyer, bir elinde kendini yabani hayvanlara karşı korumak için nacak taşırdı.